Evet arkadaşlar, bu videomuzda Galaxy S3 ve replikasının bazı uygulamalardaki başarılarını test edeceğiz. Bugün size farklı bir uygulama tanıtmak istiyorum. Sensörle çalışan. Bu programda bize her iki telefonun sensörünün nasıl çalıştığını hakkında bize bilgi verecek. Programımızın ismi Wave Control. Google Play'de ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Ayrıca Pro sürümü de var. Ücret ödeyerek daha farklı özelliklerini de programın kullanabiliyoruz. Evet, programımızın simgesini göstereyim. Wave Control. Programımızı açıyoruz. Evet, programımızı açtık. Programı açtıktan sonra geri butonuna basmıyoruz. Home tuşuna basarak her ikisinden de çıkıyoruz ki program burada açık kalsın. Yine buradan görebileceğiniz gibi programımız açık. Buradan da açalım. İlk replikada deneyeceğim. Müzik player'ı açıyoruz. Yapmamız gereken hiç elimizi değmeden telefonun sensör bölümünün olduğu kısımda elimizi soldan sağa doğru geçirmek. Gördüğünüz gibi.
Sevgili dostlarım, sevgili canlarım.
Yine elimizi sensöre yaklaştırarak durdurabiliyoruz. Tekrar elimizi yaklaştırarak müzik player'ı çalıştırıyoruz. Evet. Şimdi orijinal S3'ümüzde aynı şeyi deneyeceğim.
Sevgili dostlarım, sevgili canlarım, hazır mısınız? Daha güzel, daha adil.
Evet, bu video testimizde bitirmiş bulunuyoruz.